Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle insanlık tarihinin ilk robotik teknolojilerinin örneklerini veren sibernetik alanının kurucusu, matrix ustası ve aynı zamanda ünlü bir fizikçi olan dahi bilim insanı İsmail El-Cezeri'yi tanımaya çalışacağız. Arkadaşlar, Cezeri'yi tanımak için öncelikle sibernetiğin tanımını bilmemiz gerekecektir. Aslında güdüm bilimi olarak da bilinen sibernetik, canlı ve cansız tüm karmaşık sistemlerin denetlenmesini ve yönetilmesini inceleyen bir bilim dalıdır. Karmaşık yapıların düzen içinde makineleştirilmesidir. Yani kısaca canlılardaki sinir sistemini bilgisayar sistemine uyarlamaya çalışan, aktarmaya çalışan bir bilim dalıdır diyebiliriz arkadaşlar. İnsanlarda ve makinelerde karşılıklı haberleşme, denge kurma ve yönetme olarak da tanımlanabilir. Sibernetiği anladıktan sonra bu alanın kurucusu sayılan Cezeri'yi daha iyi anlayacaksınız. Cizre'de dünyaya gelen Cezeri ismini yaşadığı şehir olan Cizre'den almıştır. Türk İslam coğrafyasında kazandırdıkları ile tarihe adını altın harflerle yazdırmış olan Cezeri'nin bin yüz otuz altı yılında Cizre'nin Tor mahallesinde doğduğu bilinmektedir. Batı literatüründe milattan önce üç yüz yıllarında Yunan matematikçi Arşitas tarafından buharla çalışan bir güvercin yapılmış olduğu belirtilse de robotikle ilgili bilinen en eskili yazılı kayıt Cezeri'ye aittir. Bugünkü sibernetik ve robot biliminde çalışmalar yapan ilk bilim insanı olan Cezeri'nin yaptığı otomatik makineler günümüz mekanik ve sibernetik biliminin temel taşlarını oluşturmaktadır. El Cezeri'nin elektronikteki ayarlama sistemleri ve sibernetikteki denge durumunu başarılı bir şekilde çalışmalarında uyguladığı, yaptığı araçlardan anlaşılmaktadır. Çok çeşitli makineler yapan El Cezeri farklı farklı denge durumu kurmuştur. Kendi kendine hareket eden anlamına gelen otomatik kelimesini buluşlarında tam anlamıyla kullanmıştır. İnsan ve diğer canlıların eylemlerini taklit ederek makinelerin işlevselleştirilmesini sağlamıştır. Lakabını yaşadığı şehirden alan El Cezeri, fizik ve mekanik alanlarında yoğunlaşmış pek çok ilke ve buluşa imza atmış dahi bir insandır. Cezeri büyük miktarlarda suyu yukarı taşımak amacıyla beş düzenek tasarlamıştır. Bu düzeneklerden üçü hayvan gücüyle çalışırken ikisi otomatiktir. El Cezeri bu çalışmaları sırasında krank milini ilk kez kullanmıştır. Dairesel hareketleri doğrusal hareketlere dönüştüren krank mili tarihteki en önemli keşiflerden biri olarak kabul edilir.
Günümüzde otomobillerden lokomotiflere pek çok alanda kullanıldığını da söyleyelim arkadaşlar. El Cezeri'nin su gücüyle çalışan pompa düzeneğinde dişli çarklar, bakır pistonlar, emme ve iletme amaçlı borular ve tek yönlü sürgülü vanalar kullanılmıştır. Bu düzenek suyu emerek yaklaşık on iki metre yukarıya taşıyabiliyordu. Cezeri bu icatlarla bu toprakların medar iftiharlarından bir olmayı hak etmiş bir kişidir. Su saati, mumlu saat, kayık su saati, ibrik, eğlence amaçlı kullanılan çeşitli otomatlar, abdest almak için kullanılan otomatlar, kan alma teknesi, fıskiye, kendinden ses çıkaran araç, suyu yukarı çıkartan araç, kilit ve açı ölçer gibi elli aracın tasarımına altı bölümden oluşan kısaca Kitabül Hiyel adıyla bilinen eserinde yer vermiştir. Kitabül Hiyel dönemin bilim dili olan Arapça ile yazılmıştır. Cezeri'nin yazdığı bu kitapta elli adet araç veya makinenin tasarımları görsellerle desteklenerek açıklanmaktadır. Cezeri esasen araçları sarayda kullanılmak üzere üretirken hükümdarın isteği üzerine ürettiği eserleri kendinden sonraki nesillere bırakabilmek için bir kitap yazmıştır. Dolayısıyla kitap hayal ürünü aletleri değil, gerçekten imal edilip test edilmiş ve çalıştırılmış aletlerin izahını içeren bir mühendislik kitabıdır. Kitabında elliden fazla cihazın kullanım esaslarını, yararlanma olanaklarını, ayrıca çizimlerini bu kitapta bulabilirsiniz. Bu kitabın özgün kopyası günümüze kadar maalesef ulaşamamıştır. Fakat bilinen on beş kopyasından on tanesi Avrupa'nın farklı müzelerinde sergilenmektedir. Diğer kalan beş kitabı ise Topkapı ve Süleymaniye kütüphanelerinde yer almaktadır. Cezeri'nin teorik çalışmalarından çok pratik ve el yordamıyla yaptığı çalışmaları öne çıkmaktadır. Kullandığı bir başka yöntem yapacağı cihazların önceden kağıttan maketlerini inşa edip geometri kurallarından yararlanmaktır. İlk hesap makinesinden asırlar önce aynı sistemle çalışan benzer bir mekanizmayı geliştirdiği saatte kullanan Cezeri sadece otomatik sistemler kurmakla kalmamış, otomatik olarak çalışan sistemler arasında denge kurmayı da başarmıştır. Kendisinden asırlar sonra doğacak olan Leonardo Vinci'ye ilham kaynağı olan Cezeri'nin en önemli eserlerinden biri de Diyarbakır Ulu Camii'nin ünlü güneş saatidir. Otomatik kontrollü makinelerin ilki sayılan Jacquard'ın otomatik dokuma tezgahından tam altı yüz yıl önce yaptığı otomatik hizmetçiyi görünce hayran kalmamak mümkün değildir. Evet evet yanlış duymadınız. Otomatik hizmetçi.
Değişik haznelerdeki suyun seviyesine göre ne zaman su dökeceğine ve ne zaman meyve ve içecek sunacağına karar veren otomatik hizmetçi çağının en önde gelen buluşlarındandır. Bazı makinelerde hidromekanik etkilerle denge kurma ve harekette bulunma sistemine yönelen Cezeri, bazılarında ise şamandıra ve palangalar arasında dişli çarklar kullanarak karşılıklı etkileme sistemini kullanmaya çalışmıştır. Kendiliğinden çalışan otomatik sistemlerden sonra su gücü ve basınç etkisinden yararlanarak kendi kendine denge kuran ve ayarlama yapan dengeyi oluşturması Cezeri'nin otomasyon konusundaki en önemli başarısıdır. Fizikçi ve matematikçi olan El Cezeri'nin on ikinci yüzyılın sonu ve on üçüncü yüzyılın başlarında yaşadığını, Artuklu hükümdarlarına sarayda baş mühendis olarak hizmet ettiğini de bir kez daha söyleyelim. bin iki yüz altı tarihinde Cizre'de hayatını gözlerini yuman Cezeri, sekiz yüz yıl önce Artuklu Sarayı'nda kurduğu bu olağanüstü dünyanın sonraki yüzyıllarda bizleri ne kadar etkilediği çok açıktır. Bunun en önemli örneği son zamanlarda öne çıkan yerli insansız hava araçlarının yapımını üstlenen Baykar makinenin yaptığı Cezeri uçan arabası bunun en büyük örneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bilimin öncülerinden olan Cezeri'yi kısaca tanımaya çalıştık. Onlarca ürüne sahip olan bu dahi bilim adamını beş on dakikalık videolarla tanımak elbette mümkün değildir. Sizlerin de bilime ve bilim insanlarına ilginiz varsa öncelikle Cezeri Müzesi'ne gitmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hem orada Cezeri'nin yaptığı araçları inceleme fırsatınız olur, hem de daha ayrıntılı inceleme şansınız olur. Bir diğer bilimin öncüleri videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.